Efendim buyurun, sorunuzu alabiliriz.
Hocam hayırlı akşamlar.
Hanımefendi iyi akşamlar dilerim. Teşekkür ederim.
Hocam sizi çok severek izliyoruz, çok beğeniyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah sizin duanızı eksik etmesin. Teşekkür ederim.
Hocam öncelikle anneme ve kardeşime selamlarımı gönderiyorum buradan. Hocam ben doğuştan görme engelliyim. Benim annem ilk evlendiği zaman 6 sene boyunca çocuğu olmamış. Eksik dua etmiş. Allah'ım bana bir evlat ver, engelli olsun, sakat olsun, yarım olsun ama evladım olsun diye dua etmiş. Şimdi benim görme engelimi kendinden, hani duasının eksik olduğundan biliyor. Benim görme engelim onun eksik duasından mıdır?
Yani sen şimdi hiç görmüyor musun?
Çok az görüyorum hocam şu anda. Ben tavuk arası hastasıyım.
Evet.
Az görüyorum.
Ama seni gören senin gördüğünü zanneder.
Evet, aynen öyle hocam.
Anladım, anladım. Allah sana yani Hazreti Peygamber bir hadis var. Diyor ki kimin iki gözünü alırsam dünyada Mustafa hocam. Öyle diyor sevgili kızım. Onun mükafatı gözünün açılıp önce Allah'ı görmesidir. En büyük şeref o yani, Allah'ı görmek. Onun için sizin mükafatınız çok olacaktır sizin inşallah.
Sağ olun hocam.
Ve gözü görmeyen sahabinin önderi mahşer aleminde İbni Ummu Mektum olacak. Duydun mu? Bu ismi duydunuz mu?
Hayır hocam, duymadım.
Bu gözleri görmeyen, iki gözü ama olan Hazreti Peygamber'in müezzini olan İbni Ummu Mektum hakkında Abese ve Tevella en ca'ul a'ma ayeti suresinin ilk ayetleri inen sahabidir. Müthiş bir adamdır. Hazreti Peygamber'in özel müezzinidir. Hatta bir ara Peygamberimiz kendi yerine Medine'ye onu vali bırakmıştır. Yani Peygamberimiz onu kendi yerine vekil bırakmış Medine'de. Gözleri görmüyor olmasına rağmen Hazreti Peygamber'in engellilere göstermiş olduğu büyük kıymet anlamında efendim ifade ediyorum. Sorunuza gelince, yani annenizin duasından dolayı oldu veya olmadı demek çok zor. Bizim bunu bilmemiz mümkün değildir. Çünkü o Allah'ın tasarrufudur. Yüce Allah tasarrufunda neyi murad etti biz bilemeyiz. Yani annenizin duasının hiç tesiri olmayabilir. Tamamen rast gelmiştir. Veyahut da Allah dilerse de onun etkisini yapmış olabilir. Biz bilemeyiz. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Ama şunu bilin, bu size bir ceza değil. Sizin mükafatınız daha fazla olacaktır.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Saygılar hanımefendi. Ben teşekkür ederim. Birliğin ve beraberliğin, kardeşliğin çok olması gereken günlerden birindeyiz. Yüce Allah kardeşliğimizi, sevgimizi, birliğimizi, beraberliğimizi teyit ettirsin inşallah. Allah bunu bozmaya, ümmeti tahrip etmeye, tahrif etmeye hiç kimsenin güç yetirmesine müsaade etmesin. Mehmet Akif Ersoy Vahdet adlı şiirinde Huzeyfetül Adevi'den çok ilginç, çok ders verici bir hikaye anlatır.
Ben o hadiseyi size arz etmek istiyorum duamızdan önce. Huzeyfetül Adevi diyor ki Yermük Harbi'ndeydik. Şehitler vardı yerde, kurralar şehit olmuştu. Allah Resulü'nün etrafındaki sahabeden Hazreti Ömer dönemindeki bir savaştan bahsediyorum. Hazreti Ebubekir'in son dönemi, Hazreti Ömer'in ilk dönemleri. Huzeyfetül Adevi, Yermük Harbi'nin sonunda binlerce şehit vardı. Binlerce de karşı taraftan insan ölmüştü. Ben yaralılara, şehit olmak üzere olanlara ulaşmaya gayret ediyordum. Elimde bir testi su vardı. Dedim ki bu testi suyla kimlere ulaşayım, kimlere son nefeste bir damla su vereyim diye çırpınırken birdenbire birinin bir iniltisini duydum. İnilti sahibi olan Müslüman belli ki çok yaralı, çok hasta. Birden diyordu ki bana su, su isterim su diye inliyordu. Elimdeki su testisiyle yaralıya doğru koştum. Dedim ki şu yaralıya su vereyim. Şehit olmadan önce boğazındaki kuru, kuru, kuru hali gidereyim. Koştum, onu gördüm. Amcamın oğlu İyaş'mış meğer. Oturdum, dedim ki sana su versem mi, içer misin dedim. Baktım gözleriyle evet dedi. Suya ihtiyacı vardı çünkü vücudunda çok yara vardı. Ben tam suyu testiden ona doğru uzatacaktım. Tam suyu içirecektim ki birdenbire bir inilti daha geldi. Uzaktan biri daha bağırdı. Su isterim su. Başka bir mecruh, başka bir yaralı, o da su istiyordu. O da son demlerindeydi. Benim duyduğum sesi amcamın oğlu da duymuş olacak ki birdenbire dudaklarını kitledi, dilini kapattı, gözlerini yumdu, suyu kabul etmedi. Ne kadar uğraşsam, ne kadar çalışsam, ona ne kadar su içirmeye gayret etsem, nafile dudaklarını kilitledi durdu. Dedim ki su versem sana, baktım gözüyle diyor ki hayır hayır, ötekine götür ötekine, beni bırak, bana içirmeyi bırak dedi. Nafile içiremedim, bıraktım onu. İkincisine varayım dedim. Ulaştım, baktım İkrime, Ebu Cehil'in oğlu, meşhur kafir Ebu Cehil'in oğlu, meşhur müşrik Ebu Cehil'in oğlu İkrime. İkrime Müslüman, sahabi olmuş, büyük bir komutan. Son nefesini verecekti, vücudu darmadağın, vücudunda yığınla yara vardı. Oturdum, dedim ki İkrime su vereyim mi sana son nefeste? Baktım gözleriyle evet dedi. Tam ona su verecekken bir inilti daha, biri daha da, bir yaralı daha diyordu ki su isterim Allah için bana su. İkrime birdenbire ağzını kilitledi, dudaklarını yumdu, dişlerini kilitledi, suyu istemedi. Dedim ki İkrime su iç.
Baktım gözüyle hayır hayır diyor. Uzaktakine ver, bana değil öteki seslenene ver. İçiremedim İkrime'ye suyu. Başını yere koydum. Bari üçüncüye ulaşayım dedim. Ulaştım. İkrime'nin amcası Ebu Cehil'in kardeşi. O da Müslüman, o da şehit olacak. Ulaştım. Tam ona su verecekken şehit oldu. Onu yere bıraktım. Koştum İkrime'ye vereyim bari su dedim. Koştum İkrime'ye ulaştım. İkrime de şehit. Dedim ki bari ulaşsam ulaşsam amca oğluma vereyim. Amcamın oğluna doğru yaklaşırken sesini duydum. Baktım diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben ona yetişmeden ölüm yetişti. Huzeyfetül Adevi, Yermuk Harbi'nde elimde su testisiyle baka kaldım, kala kaldım. Son nefeste hiçbir Müslümana üç arkadaştan hiçbirine su vermedim. Her biri suyu reddediyordu, ötekini götür diyordu. Öteki dediğini tanımadan onu kendine tercih ediyordu. Yermuk Harbi'nde işte böyle kaldım. İslam kardeşliği budur işte. Bugün Müslümanların yeniden İslam kardeşliğine, bütün İslam coğrafyasında yeniden birleşmeye, bütünleşmeye, kucaklaşmaya, ayrı gayrılıkları kenara atmaya, tezgahları bozmaya, fitnelere müsaade etmemeye, münafıkların tezgahlarını, oyunlarını bozmaya ihtiyacı vardır. Allah bu ümmete, ümmeti bölmeye, parçalamaya çalışanlara, bu milleti parçalamaya çalışanlara fırsat vermesin. Bu mağrib hürmetine, Ramazan ayı hürmetine Allah gelecek nesillerimize en güzel şekilde birlik beraberlik içinde İslam'ı yaşamayı nasip eylesin. Sağcısıyla, solcusuyla, sünnisiyle, alevisiyle, doğrusuyla, batılısıyla bir bütün olmayı hepimize nasip eylesin. Evet, bugün amin diyeceğiz. Hem dün hayatını kaybeden kardeşlerimizin ruhu için ve hem de hepimiz için dua edelim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. İlahi ya Rabbi, bu grup vaktinde mübarek Ramazan ayının son 10 gününde acı yaşadık ya Rabbi. Bu son 10 günde hakikaten yaşanmaması gereken bir acı yaşadık. Ya Rabbi, Müslümanların tümüne şuur ihsan eyle. Zalimlere insaf nasip eyle. Ya onları tövbeye kabul et veyahut da sen onları adaletinle, kahhar ismi celilinle elbette ki hak ettikleri cezayı vereceksin. Ya Rabbi, İslam'ı doğru anlamayı nasip eyle. İslam'ı doğru anlamanın yolu Kur'an'dan geçer ve Hazreti Muhammed'i model yapmaktan geçer. Hazreti Muhammed'i arka tarafa atan, Muhammedsiz bir din düşünmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Bütün hayatımıza örnek olarak bizlere Hazreti Muhammed'i koyabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dünkü elim hadisede, terör hadisesinde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize rahmet eyle. Ailelerine sabrı cemil ihsan eyle. Ramazan hürmetine, Ramazan ayının hürmetine, bu günlerin bereketi hürmetine o kardeşlerimizi cennetine kabul buyur ya Rabbi. Ki en büyük teselli cennette olmaktır. Cenneti o kardeşlerimize, o Müslüman kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri her türlü kötülükten, şerden, nifaktan, fitneden uzak eyle ya Rabbi. Kötü düşünenlerden, kötülerin tuzaklarından, oyunlarından bizleri ırak ve uzak eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip eyle, dertlilere deva nasip eyle. Çocuklarımızı ve sevdiklerimizi kazadan, beladan, musibetten, afetten, hastalığın her türlüsünden uzak eyle ya Rabbi. Bütün ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bütün teveccühlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Leyle-i Kadri en güzel şekilde ulaşma, yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden, yüreğimizden şerre müsaade etme ya Rabbi. Düşüren değil, düşeni kaldıran el eyle ya Rabbi. Kusur arayan değil, kusuru örten el eyle ya Rabbi. Birbirimize kenetlenmemizi nasip eyle ya Rabbi. Amin, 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 amin.